İyi akşamlar. Merhaba. Merhabalar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Kusura bakmayın, herkesi rahatsız etmek istemedim. Herkese iyi akşamlar.
Şey, ben böyle oturayım, eşim yanıma gelsin. Şey buraya gelsin.
Ne var ne yok?
Tepeyi şu, şöyle yukarı kalırsa ben yukarı basın.
Bugün çok memnun etti, mutlu etti. Doğru yoldayız demek, o anlama geliyor. Organize sanayilerinde, iş dünyasında, sanayileşmede ve ekonomide e, atmaya çalıştığımız beraber e, gayretimiz e, dalga dalga hedefine ulaşıyor. Bu e, değerli hazirunun e, miktarı, kalabalıklığı bunu gösteriyor. İlk günkü heyecanımızı koruyoruz, onu ifade edeyim değerli hemşehrilerim. Bu ilin en önemli konusu, iki konusu var. Sanayileşme ve eğitim. Çocuklarımızı iyi yetiştireceğiz ve onlara iş bulacağız. Bu iki konuyu halledersek Urfa sadece Güneydoğu Anadolu'nun değil, inşallah ileride Orta Doğu sulh ve selamet bulacak. O bütün bölgenin ana damarı olacak. Organize sanayilerinde ve iş dünyasındaki ısrarımız, ısrarla birinci mesele olarak addetmemiz heyecanı tekrar ifade ediyor. Ne olursa olsun, efendim şu, şu gün şu oldu, işte siyasi atmosfer bu oldu, bunların hiçbir önemi yok. Efendim bunlar gelip geçici şeyler. Baki olan bizim fabrika sayılarını arttırmamız. Esas olan budur.
Organize sanayide dün görüştüm. Üçüncü organize sanayi ile ilgili. Ee, önümüzdeki hafta onay geliyor. Yani artık tahsislere inşallah önümüzdeki haftadan sonra başlayacağız. Üçüncü organize sanayindeki tahsislerimizin bütün bürokratik altyapı işlemleri tamamlandı. Önümüzdeki haftadan sonra yatırımcılarımıza, iş adamlarımıza yer tahsisine devam edeceğiz. İkinci organize sanayindeki altyapı çalışmalarımız devam ediyor. Onda hiçbir aksaklık, e, herhangi bir ödenek sorunu yoktur. Tekstil adası biliyorsunuz başladı. Bu senenin sonuna kadar yirmiye yakın fabrika orada inşa edilecek. Ayakkabıcılar sitesiyle ilgili olarak altyapı ihalesini yapmıştık. Oradaki müteahhitin çalışmaları son noktaya kadar geldi. Şimdi oraya bir ödenek ayrılmıştı biliyorsunuz fabrikaların yapımı için bizim e, Ayakkabıcılar e, Derneği ile beraber. Tahmin ediyorum Ağustos aylarında o fabrikaların yapımına da başlayacağız değerli hemşehrilerim. Bu arada tabii ki organize sanayilerinde ben az önce Pinali değerli Nuri Bey'le e, sohbet ediyordum. Yani bu yapılan fabrikalar bunlardan ibaret değil. Organize sanayinin içinde değişik yörelerde bu kümelenme alanlarının dışında pek çok fabrika inşa ediliyor, yapılıyor ve devam ediyor. Her işletmenin biz şunu ifade edeyim. Yüzde elli ortağıyız. Olaya biz öyle bakıyoruz değerli iş adamları, hemşehriler. Eğer siz bu fabrikaları kurmazsanız, insanları istihdam etmezseniz onlara biz bakmak zorunda kalıyoruz. Aldığınız her insanı biz devlet olarak bunu biliyoruz, görüyoruz ve sizin değerinizi, kıymetinizi emin olun biliyoruz. Ve size tam tamına ifade ediyorum, ortak gözüyle bakıyoruz. Aldığınız, istihdam ettiğiniz her insan bizim için bir problem kaynağı olmaktan çıkıyor. Sadece maddi olarak değil, asayiş olarak. İşsiz bir adam, evine ekmek götüremeyen bir genç. Her şey olabilir. Her şey olur demiyorum ama olabilir. Bu anlamda sizler bizim çok değerli ortağımızsınız. Size öyle bakıyoruz, öyle yaklaşıyoruz. Sizin her konudaki probleminiz, isteğiniz, arzunuz bizim için kıymetlidir, değerlendirilir ve sadece değerlendirilmez, gereği yapılır. Onu da ifade edeyim. Bu anlayışla görüyoruz. Birecik O S B'de de hızla ilerliyoruz arkadaşlar. Yani epey mesafe aldık orada da biliyorsunuz. Biraz altyapıyla ilgili bir e, çalışma yapmamız lazım. Bugün Sayın e, Başkanımla Sabri Bey'le beraberdik.
Bu e, bizim tarım ihtisas organize sanayinin de artık yeri yavaş yavaş şekilleniyor. Şimdi yerinin ismini vermeyeyim. Çünkü yarın ve yarından sonra daha çok netlik kazanacak. E, o konuda da inşallah bu sene sonuna kadar bu işi bitirmiş olacağız. Tarım ihtisas O S B. Yani gıda ile ilgili bütün üretim fabrikalarının bundan sonra olursa orada olacak. Siverek O S B'de de hızla ilerliyoruz. Bu sene sonunda orada da yer tahsis etmeye devam edeceğiz. Başlayacağız inşallah. Evet, bir iftar sonrası namaz kılacaksınız, çaylarınızı içeceksiniz. Sigara içenler varsa açık hava, böyle bir imkan. Hepinize e, ben bu ile inandığınız için, elinizi, gövdenizi taşın altına koyduğunuz için, gayretiniz için. Çünkü gerçekten sanayicilik hiçbir şeye benzemez. Yüzlerce ipin ucunu bağlayacaksınız ki bir üretim yapasınız. Ben bunun farkındayım. Kolay bir iş değil. En zor işlerden biri. Ben bütün bunlar için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize sağlık ve afiyet diliyorum. İnşallah yolunuz açık olsun.
Öyle mi? Benziyor zaten. Nasıl?